Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.
Kripto Akademi'den yeni ve hızlı bir güncelleme videosuyla herkese merhaba, ben ByKush. Dostlar, bildiğiniz üzere dün bu grafiği sessiz olarak yayınladık. Çünkü kritik bir noktaya gelmiştik. Orada hemen stop güncellemesi yaptık ve şu an için her şey yolunda ve tekrardan Bitcoin yukarı gitmeye çalışıyor. Yukarı gidebilmesi için de buradaki Kijun ve Tenkan dirençlerini geçmesi gerekiyor. Oralarda hemen hemen yüz bin doların üzeri. Aksi takdirde ya yine bu şekilde buluta gelip buradan, e, karar vermesi gerekecek ya yukarı ya da aşağı diye. Bu bölgede on dört, on beş hatta on altı Ocak gibi, yani artık Trump eğer o tarihe kadar sağ kalmışsa başkanlık koltuğunu devralacak ve beraberinde yukarıya yönlü bir itki gelme ihtimali var eğer bu senaryo gerçekleşirse. Eğer Bitcoin buradaki dirençlerini kırmayı başarır ve yukarı yönlü hacim kazanırsa o zaman bizim buradaki orta hattımız hemen hemen yüz on bin dolar civarında, orası bir geçilmiş olur ve ardından Bitcoin'in yüz yirmi yedi bin dolar civarına yükselmesini bekleriz. Eğer olur da Bitcoin bu dirençlerini kıramayıp aşağı doğru yol alır ve bu turuncu kanalın altına da sarkarsa artık sırasıyla dönüşünü bekleyeceğimiz yerler seksen dokuz binler olur, seksen üç binler olur. E, olmadı bizim buradaki orta hat yetmiş altı binler olabilir. Şu an momentum olarak da çok fena bir durumda değil ama daha henüz R S I'miz dip bölgeye gelmediği için burası hala biraz muallak, yani düzeliyorum deyip tekrardan bizi aşağı çakma ihtimalleri de var Bitcoin adına. Ama yeter ki Bitcoin böyle kademe kademe düzeltmeye devam etsin. O zaman artık bu iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde altcoin'ları bolca konuşuyor olabiliriz. Bir de hızlıca aynı grafiği haftalık zaman diliminde bakalım. Bildiğiniz üzere iki gün önce hafta kapanışımız geldi. Bakın Ekim ortalarında altmış üç bin dolarlar civarından bu yana hep yeşil mumlar kaydettik ve an itibariyle artık haftalıkta kırmızı mumumuz gelmiş oluyor. Şimdi haftalık zaman diliminde olduğumda burada kırmızı mum yakmasıyla birlikte bize yine aynı zaman dilimi der ki buradaki Tenkan, e, bizi karşılamaya hazırlanıyor. Orası seksen altı binler ve Kijun yine yetmiş altı bin dolar civarına yakın bir yerde dolaşıyor. Yani yetmiş sekiz bin dolarlarda dolaşıyor. Haftalık zaman dilimini eğer düzeltmesi devam ederse bunlar bizim için tehlike demek oluyor. Tabii bunun oluşmaması için de günlük zaman diliminde artık, e, yukarı yönlü gitmemiz gerekir. Eğer Bitcoin'daysanız fena değerlerde değiliz, doksan yedi sekiz yüz, hatta nereden baksanız doksan yedi dokuz yüzlere yakın bir bölgedeyiz. Eğer Bitcoin'i trade ediyorsam o zaman dört saatlik zaman dilimine inip E, buradaki durumuna bakmamız gerekir. Görmüş olduğunuz gibi burada henüz bulutun altındayız. Ama şimdi içinde bulunduğumuz hariç gelen önceki dört saatlik mumlar ise buradaki dirençlerimizi geçmeyi başarmış ve an itibariyle de burada bir pozitif kesişmeye doğru gidiyoruz. Evet, dirençleri geçmeyi başardı. Bir ara buraya retest yapmak da isteyebilir ama grafiğin düzelmiş olduğunu söyleyebilmemiz için bakın bu bulutun üzerine atmamız gerekiyor. Burada da çok kuvvetli bir direncimiz var. Burası da hemen hemen yüz bin üç yüzler civarında dolaşıyor. Yani bu yüz binin üzerine kendimizi tekrar atmamızla birlikte Bitcoin tarafında yine heyecanlı bekleyişler sürüyor olacak. Evet, bir de dominansımıza gelelim. Bitcoin'in dominansında günlük zaman dilimi buralar. Buralardan bir dönüş yapmasını bekliyorduk. Şu an itibariyle birazcık daha resmiyet kazanmaya çalışıyor. Yani artık Bitcoin dominansının düşmesini istiyoruz. Aynı şekilde burada Tether dominansı da öyle. Görmüş olduğunuz gibi o da yukarıdan aşağı artık bir kırılım vermeye çalışıyor. Tabii ki buranın bozmuş olması için burada yine Tenkan ve Kijun'u aşağı kırmış olması gerekiyor. Aynı şekilde burada Bitcoin dominansı için de geçerli. Evet, bunlara nazaran Ethereum dominansı birazcık toparlanma var. Son iki gündür yeşil mum yakıyoruz ama kesin toparlandı diyebilmemiz için bu da buradaki dirençlerini, hatta şu bulutu da üzerine atabilirse o zaman hazır olun, altcoin'ler yine başlıyor diyeceğiz. An itibariyle altcoin'ler tarafında günlük zaman dilimine baktığımda güzel bir görüntü var. Geçen vermiş olduklarını geri topluyorlar ama haftalığa geldiğimde hatırlayın burada yüzde yirmi, yüzde otuz, bazılarında yüzde kırka yakın değerler yazıyordu. Bunlar haftalık zaman dilimine göre hesaplanmakta. O yüzden de, e, daha henüz verdiklerini geri alamamışlar. Onu gösteriyorlar. Altcoin'ler tarafında, e, önümüzdeki günlerde yine hareketlik gelmesini bekliyorum açıkçası. Altcoin Season İndeksimiz şu an için kırk dokuzu gösteriyor. Orta seyirde dolaşıyoruz. Ethereum dominansının güç kazanmasıyla birlikte burada da görünüm hızlı bir şekilde değişecektir. Yani en azından beklentimiz o şekilde. Şu an için altcoin'larda bir sıkıntı gözükmüyor. Hani hala iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine odaklanabiliriz. Eğer Bitcoin buradan kopup yukarılara yüz yirmi bin dolarlara doğru yola çıkarsa o zaman altcoin tarafında birazcık daha iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine odaklanmamız gerekir. Fakat altcoin yatırımcılarının zamana bu denli takılmasını açıkçası, e, doğru bulmuyorum. Çünkü istedikleri gibi piyasayı yönlendiriyorlar. Bir de Bitcoin dominansına aylık zaman diliminde bakalım. Bakın tam şu dip noktalarda en son kırmızı yerdi. Orası da iki bin yirmi ikinin Kasım ayıydı. O tarihten bu zamana kadar istikrarlı bir şekilde yeşil mum yakmışız. Yani aylardır, e, görmüş olduğunuz gibi dümdüz yukarı gitmişiz ve hiçbir dirençten sekmeden ve buluttan da sekmeden doğrudan şu anda bulutu geçmeye çalışıyoruz. Aylık zaman dilimine baktığımda bu belki bu şekilde bir düzeltme yapıp ondan sonra tekrar yukarıya gitmek isteyebilir. İşte eğer böyle bir şey yaparsa altcoin'ler adına iki üç ay kadar, yani bizim iki bin yirmi beşin ilk çeyreği, e, onaylanmış olur. Ardından yine Mart gibi Bitcoin'de toparlanma görürüz ve Bitcoin sezonunun son büyük A T H'ını yapmak için yola çıkar. İşte bu gerçekleştikten sonra bizim bu iki bin yirmi beşte bahsettiğimiz altcoin rallisi aslına bakarsanız mini boğa olur. Asıl altcoin'ler mega boğasını ise Bitcoin en son yapmış olduğu tepeden sonra başlatmış olur. O da belki iki bin yirmi beşin, e, yarısından sonrasına kalabilir. Yani iki bin yirmi beşte altcoin'ler iki defa bir koşu yapabilir. Eğer Bitcoin bozmaz ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bir mini rally olarak görebiliriz bunu. Ardından Mart gibi Bitcoin yine güçlenmesiyle birlikte paralar yine Bitcoin'e akar ve Bitcoin artık son değer neyse görmesi gereken bu döngünün içerisinde ondan sonra altcoin'leri yine bir tur yükseltmiş olabilir. iki bin yirmi beş altcoin'ler adına, iki bin yirmi beş kripto ve emtialar adına çok olumlu bir sene olmasını ben şahsen bekliyorum ve beklentimde değişen hiçbir şey henüz yok. Evet, bir de Stock to Flow modeline bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi daha henüz Bitcoin son turuna çıkmamış. Yani şu yeşil bölgeler henüz daha tam olarak gelmemiş ve Bitcoin boğa grafiğimize baktığımda da şu an bu tepe değeri bize üç yüz dört bin dolar olarak göstermekte. Evet, şu an itibariyle her şey yolunda, her şey beklentimiz doğrultusunda, e, devam ediyor. Zannediyorum hafta ortasından sonra yine vakit bulabileceğim altcoin'ları güncellemek adına. Onun dışında şu birkaç akşamdır denk geldim, tesadüfen ekranıma düştü canlı yayın olarak. Dolandırıcılar hazır sahada, piyasada yerini almışlar. Tabii arkalarına yapay zekayı da almışlar. YouTube'da anlık böyle dört saatlik, beş saatlik, e, canlı yayınlar oluyor. Genelde yirmi bin civarında hesapları patlatıp böyle bir canlı yayın açıyorlar. Ne kaydedebiliyorsun, ne altyazı ekleyebiliyorsun. Hem ayrı zamanda nasıl başarıyorlarsa izleme geçmişinden de kalkmış oluyor. Böyle hemen anlık dört saat, beş saat yapay zeka destekli bir Elon'u konuşturuyorlardı. Geçen de MicroStrategy adına Michael Saylor'ı konuşturuyorlardı. Yani lütfen dikkatli olun, bu tip şeyler hep bizim bu döngülerimizde, e, piyasada oldukça çoklar. Ekranın sol üst köşesinde bir kare kod, e, bırakıyorlar ve oraya para göndermenizi istiyorlar. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu sularda temkinli olmaya çalışın.
Scan the Q R code, make your deposit, and double your Dogecoin while you can. Uh, if you're completely new to Dogecoin or cryptocurrencies, don't worry. I'll guide you step by step. Even if you've never done this before, by following these instructions, you'll be able to participate in the giveaway. Here's exactly what you need to do. One, get a crypto wallet. First, you'll need a wallet to store your Dogecoin. A wallet is like a digital account for holding and managing cryptocurrency.
Then we do another one in Q two. Then we do another one in Q three. Then we do a billion dollars of A T M in Q three. And then we start to get into a groove, and we realize that At the end of the day, you know, uh, the market's going to rally around some leader, and you're either gonna lead in a decisive way, or you're going to sneak around and, and apologetically
Evet, benden şimdilik bu kadar. Tekrar bir sonraki güncelleme videosunda karşılaşana dek kendinize ve yatırımlarınıza çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.